İngiltere'deki araç plakalarının anlamını birçoğumuz biliyor, bazıları eksik biliyor, kimisi ise hiç bilmiyor. Ama size garanti veriyorum, fontun sırrını neredeyse kimse bilmiyor. Gelin şu işi üretim yılından fontuna kadar komple çözelim. Önce mantığını çözelim. Baştaki iki harf aslında arabanın bölge kodudur. İlk harf bölgeyi verir. Örnek L harfi Londra, M harfi Manchester demek gibi. Peki ya yanındaki ikinci harf? O da o bölgedeki hangi yerel ofisten çıktığını gösteriyor. Yani adresi nokta atışı daraltıyor. Gelelim ortadaki o sayılara. Burası arabanın model kayıt yılıdır. Sistem yıllardır aynı matematiği kullanıyor. Mesela eski bir örnek. 2015 model bir araçta ya 15 görürsünüz ya da yılın ikinci yarısında çıktıysa 50 eklenmiş haliyle 65 görürsünüz. Eylül ayından sonra çıkan araçlara 50 ekliyoruz. Yani 25 değil, 75 yazacak. Neden mi? Çünkü İngiltere'de yeni plaka heyecanı yılda iki kere yaşanıyor. Mart'ta ve Eylül'de. Karışmasınlar diye Eylül'de çıkanlara artı 50 bonusu veriyorlar. İşte bu mantıkla 2025'in başındaysak 25, ikinci yarısındaysak 75 görüyoruz. 2026 için de kural değişmiyor. Ya 26 göreceksiniz ya da 76. Sondaki 3 harf ise tamamen rastgele. Tıpkı bir parmak izi gibi aracı diğerlerinden ayıran benzersiz kimliği. Peki neden bu harflerin tipi hep aynı? Bu fontun adı Charles Wright. Ta 1935'te tasarlandı ama 2001'de zorunlu oldu. Sebebi estetik değil, güvenlik. Bu font, plaka tanıma kameralarının harfleri karıştırmadan okuması için özel olarak ayarlandı. Hem yaşı çözdük hem fontun tarihini öğrendik. Bu bilgiyi kaydet, İngiltere'de çok işine yarayacak.